Müsafeha edip buyurdu ki: Müjdeler olsun sana ya Eba Bekr. Hak sübhanehu ve Teala bütün mahluklara umumi olarak tecelli eder. Ama sana hususi olarak tecelli eder. Nakledilmiştir ki Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh rivayet etmiştir. Cahiliye zamanında bir gün bir büyük ağacın altında otururken bir dal başıma eğildi. Bir ses geldi ki yakın zamanda Kâbe-i Şerife'de Beni Haşim'den, Abdülmuttalip oğullarından Muhammed adlı bir peygamber zuhur etse gerek. Böyle büyük ve şanlı peygamber daha gelmemiştir ve de gelmeyecektir. Hatemül Enbiya'dır. Sen herkesten evvel onun dinine gireceksin. Ona senden yakın kimse olmayacaktır. Ben de ağaca dedim ki, o peygamber meydana çıktığı vakt bana haber ver. O ağaç ile anlaştık. Ne zaman ki Fahri Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine peygamber olduğu bildirildi, o ağaçtan ses geldi ki: Ey Ebu Kuhafe oğlu, müjdeler olsun sana. O peygamber zuhur etti. O vakt hazır ol, gayret eyle ki onunla karşılaşıp dinine giresin ki senden evvel onun dinine kimse girmez. Sabahleyin sevinç ile kalkıp Fahri Alem Hazretlerinin bastığı toprağa yüz sürmek niyetiyle giderken Sultan-ı Enbiya'ya rast geldim. Bundan sonrası anlatılmış idi. yirmi birinci menakıb. Bir gün Server-i Enbiya sallallahu teala aleyhi ve sellem mescitte oturmuş idi. Cebrail aleyhisselam geldi. Sultan-ı Enbiya Hazreti Cebrail ile söyleşirdi. Eshab-ı kiram mescide gelip Seyyid-i kainatı meşgul görüp bildiler ki Hazreti Cebrail ile söyleşir. Sükût edip oturdular. O sırada Hazreti Ali radıyallahu teala anh içeri girip selam verip yerine oturdu. Hazreti Osman radıyallahu teala anh gelip selam verip yerine oturdu. Sonra Abu Bakr radıyallahu teala anh gelip selam verdikte Hazreti Cebrail aleyhisselam ayak üzerine kalktı. Sultan-ı Enbiya Hazretleri de ayak üzerine kalktı.
Eshab-ı kiram server-i kainatı ayak üzere kalktığını görüp hepsi ayağa kalkıp hayret ettiler. Zira Fahri alem eshab-ı güzinden kimseye ayak üzerine kalkmamıştır. Sonra bu hususu Hazreti Resul Ekrem'den sordular. Buyurdular ki: Ebu Bekr Sıddık mescide girip selam verdiği zaman Cebrail aleyhisselam Ebu Bekr Sıddık'a tazim için ayak üzerine kalktı. Ben de ayak üzerine kalktım. Sonra ya kardeşim Cebrail, Ebu Bekre ne için tazim ettiniz diye sordum. Dedi ki: Ya Resulallah,